İran, resmi adıyla İran İslam Cumhuriyeti. 1 milyon 648 bin kilometrekareyi aşan yüzölçümüyle Orta Doğu'nun en büyük ülkelerinden biri. Doğusunda Afganistan ve Pakistan, batısında Irak ve Türkiye, kuzeyinde Türkmenistan ve Hazar Denizi, güneyinde ise Basra Körfezi ve Umman Denizi ile çevrili. Stratejik konumu nedeniyle tarih boyunca hep büyük güçlerin ilgisini çekmiş bir ülke. Bugün İran'da yaklaşık 88 milyon insan yaşıyor ve bu nüfusun %60'dan fazlası 30 yaşın altında. Ama İran yalnızca coğrafi olarak değil, etnik yapısıyla da mozaik bir ülke. Nüfusun çoğunluğu Fars kökenli ama ülke sınırlarının içinde birçok farklı halk birlikte yaşıyor. Yaklaşık %16'sını Azerbaycan Türkleri oluşturuyor ve en yoğun şekilde Tebriz çevresinde yaşıyorlar. %10'a yakını Kürt halkı, özellikle Batı İran'daki Kirmanşah, Sine ve Mahabat gibi şehirlerde yaşıyorlar. İranlılar, modernliğin ve gelenekçiliğin çatışmasında sıkışıp kalmış durumda. Petrol zengini bir ülke ama halk yoksulluğun pençesinde. Ve her şeyin başlangıcı 1979'da oldu. İran İslam Devrimi sadece bir rejim değişikliği değil, bir halkın kaderini yeniden yazan kırılma anıydı. Devrim öncesi İran bambaşka bir yerdi. Kadınlar mini etek giyiyor, sinemalar dolup taşıyor, üniversitelerde batılı eğitimler veriliyordu. Şah Rıza Pehlevi ülkeyi modernleştirmeye çalışıyordu ama bu modernleşme halkı değil, elitleri zenginleştiriyordu. Köylüler, işçiler, muhafazakar kesimler öfkelenmeye başladı. Ve sonunda sahneye Ayetullah Humeyni çıktı. Sürgünde olmasına rağmen kasetlerle ülkeyi sarstı. Humeyni'nin mesajı netti: İslam'ı yeniden egemen kılacağız. 1979'da Şah ülkeyi terk etti, Humeyni geri döndü ve milyonlar onu bir kurtarıcı gibi karşıladı. Ancak bu bir özgürlük değil, yepyeni bir baskının başlangıcıydı. İran İslam Cumhuriyeti ilan edildi, tüm sistem şeriat temelli yeniden kuruldu. Kadınlar zorunlu başörtüsüne mecbur bırakıldı, muhalifler susturuldu. İran artık ne batıydı ne de özgür bir doğu. Yeni rejim sadece içeride değil, dışarıda da düşman ilan etti herkesi. Amerika ve Batı karşıtı söylemler devlet politikasına dönüştü. Teokratik yönetim, dini liderin her şeyin üzerinde olduğu bir sistemdi. Seçimler vardı ama sonuçları önceden belirlenmiş gibiydi. Gazeteler kapatıldı, yazarlar hapse atıldı, kadınların sesi kısıldı. Ve bu atmosfer içinde büyüyen bir gençlik yıllar sonra patlamaya hazır bir nesneye dönüştü.
İran halkı sessiz kalmadı. 1999, 2030 ve en son 2022 üç büyük isyan dalgası yaşandı. 2009'da Yeşil Hareket sokaklara döküldü. Oyların çalındığına inanan milyonlar protesto etti. Ancak rejim bu protestolara acımasızca yanıt verdi. Tutuklamalar, işkenceler ve infazlar. Ama en çok ses getiren Mahsa Amini'nin ölümüyle başlayan isyandı. Sadece bir kadın değil, bir milletin sabrının kırılma anıydı bu. Mahsa Amini. 22 yaşında başörtüsü doğru takılmadığı için ahlak polisleri tarafından gözaltına alındı. Ve birkaç gün sonra cansız bedeni teslim edildi. Bu olay İranlı kadınların yüreğinde bir yangın gibi patladı. 22 yaşındaki Mahsa Amini'nin ölümü sadece bir isyanı değil, bir halkın sabrının taşma noktasını gösterdi. Ve bu isyanın simgesi Kürtçe bir söylem oldu. Jin, Jiyan, Azadi. Yani kadın, yaşam, özgürlük. Mahsa da zaten Kürt kökenliydi ve bu slogan kısa sürede tüm İran'a yayıldı. Başörtüleri yakıldı, üniversitelerde kadınlar ve gençler birlikte ayağa kalktı. Ama rejim aynıydı. Kurşunla, copla, gözaltılarla ve internet kesintileriyle yanıt verdi. Ve böylece İran'daki en güçlü kadın direnişlerinden biri dünya tarihine geçti. İran'da kadın olmak yalnızca zor değil, kimi zaman hayatta kalma savaşı. Kadınlar mirastan az pay alıyor, mahkemelerde iki erkek tanık yerine geçmiyor. Seyahat etmek için eşlerinden ya da babalarından izin almaları gerekiyor. Ancak tüm bu sınırlamalara rağmen İranlı kadınlar susmuyor. Tarihi boyunca en güçlü muhalefet hep kadınlardan çıktı. Ve bu yüzden rejimin en büyük korkusu bir kadının haykırdığı yeter sesi. İran'da genç olmak da kolay değil. İnternet sansürlü, sosyal medya yasaklı, Spotify'dan tut Netflix'e kadar her şey engelli. Gençler VPN ile dünyaya açılıyor ama bu da suç sayılabiliyor. Üniversitelerde bile fikir özgürlüğü neredeyse yok. Ama buna rağmen İran'ın gençleri dünyaya en entegre zihinlerden. Baskının ortasında umut üretmeyi öğrenmiş bir kuşak var karşımızda. Ülke petrol zengini ama halk ekonomik krizle boğuşuyor. Riyal değersizleşmiş durumda, enflasyon gökyüzüne çıkmış. Yaptırımlar, kötü yönetim ve yolsuzluk ülkeyi çökertmiş. Bir zamanlar Orta Doğu'nun ekonomik parlayan yıldızı olan İran, şimdi temel gıda maddelerini bile ithal eder durumda. Ve bu durum halkın öfkesini daha da körüklüyor.
Çünkü açlıkla dini propaganda aynı anda yürümüyor. Tahran sokaklarında gece yürümek bir zamanlar şiirsel bir deneyimdi. Şimdi ise her köşe başında devriye gezen ahlak polisleri var. Dini kurallara uymayanlar hemen uyarılıyor, bazen gözaltına alınıyor. Müzik sokakta çalınamaz, dans etmek suç sayılır. Aşklar gizli yaşanır, el ele tutuşmak bile cesaret ister. Bu atmosferde insanlar nefes almak için birbirine umut olur. İran'ın sineması bile baskıya direniyor. Jafar Panahi, Asghar Farhadi gibi isimler rejim tarafından defalarca sansürlendi ama dünyada ödüller aldı. Sinemaları bir direniş sahnesine döndü. İranlı yönetmenler yasaklar içinde gerçeği gösterebilmenin yollarını buldu. Her film bir başkaldırı, her senaryo bir ağıt. Çünkü sanatı susturmak bu topraklarda asla tam anlamıyla mümkün olmadı. Bugünün İran'ı çelişkilerle dolu bir ülke. Bir yanda binlerce yıllık Pers mirası, diğer yanda bugünkü totaliter sistem. Bir yanda ezan sesi, diğer yanda yerin altına saklanmış rock müzik. İran hem en karanlık hem en parlak ülkelerden biri olabilir. Ama kesin olan bir şey var. Bu ülke hala değişim için yanıyor. Bir sonraki bölüme geçmeden önce, eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen teşekkür ederim dostlar. Bize bir nebze destek olmak istersen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutma. İran'ın sokakları bugün hala karışık. Arada sırada haberlerde gördüğünüz gösteriler aslında yüzeyde görünen kısmı. Derinlerde yıllardır bastırılan bir öfke var. Rejim bu öfkeyi baskıyla durdurmaya çalışıyor ama her yeni baskı halkın içinde bir başka kıvılcımı ateşliyor. Üniversite kampüsleri, kadın dernekleri, hatta sokak müzisyenleri bile bu isyanın taşıyıcısı olmuş durumda. İran'da artık sessizlik, patlamaya hazır bir sessizlik. Rejim dini liderin mutlak gücüne dayanıyor. Ayetullah Hamaney yıllardır ülkenin en güçlü kişisi. Cumhurbaşkanları değişiyor ama o hep orada. Halkın oy verdiği hiçbir şey gerçek anlamda sonucu belirlemiyor. Anayasa Konseyi adayları eliyor, seçimlerin yönünü çiziyor. Demokrasi bir vitrin, arkasında ise mutlak kontrol var. Ve İran'da korkunun adı devrim muhafızları. Bu özel askeri yapı rejimi korumakla görevli ama aslında halkı sindirmek için kullanılıyor. Sokaklarda, üniversitelerde, sosyal medyada bile onların gölgesi var. Muhaliflere yönelik gözaltılar, kaybolmalar ve yargısız infazlar sıradanlaşmış durumda. En kötüsü ise kimsenin bununla ilgili konuşmaya cesaret edememesi. Çünkü konuşanların akıbeti belli olmuyor.
Sansür, İran'da bir yaşam biçimi. İnternetin büyük kısmı erişilemez. Google bile tam çalışmaz. Instagram, Twitter, YouTube hepsi VPN'le girilen tehlikeli yerler. Devletin televizyon kanalları propagandanın merkezi. Gençler dünyayı yalnızca gizli yollarla keşfedebiliyor. Ama o gizli yollar bile bazen rejimin kontrolünde. Casus yazılımlarla her adım izleniyor. İran'da sanat en büyük direnişlerden biri. Grafitiler duvarlarda umut fısıldıyor, şiirler yer altında dolaşıyor, filmler festivallerde fısıltı gibi yayılıyor. Kadınlar saçlarını gösteren gizli fotoğraflarla direnişe katılıyor. Müzik yer altına inmiş, her nota bir başkaldırı. Rejim her şeyi yasaklamaya çalışsa da hayal gücünü zincirleyemiyor. Ekonomik çöküş insanların günlük hayatını kemiriyor. Marketlerde fiyatlar her gün değişiyor, maaşlar eriyor. Halk temel ihtiyaçlarını bile kara borsadan karşılamak zorunda kalıyor. Gençler gelecek hayalini yurt dışında kuruyor. Yüz binlerce İranlı her yıl ülkeyi terk etmeye çalışıyor. Çünkü umut sınırların ötesinde gibi görünüyor onlara. Ama her şey bu kadar karanlık değil. İran'da insanlar hala dayanışma içinde. Komşular birbirine yardım ediyor, sokakta düşeni kaldırıyor. Her baskıya rağmen insanlık ayakta. Kadınlar dans ediyor, gençler şarkı söylüyor, yaşlılar dualar ediyor. Bu halk yüzyıllardır baskıya direnmiş bir halk ve bu defada yılmaya niyetleri yok. İran'ın tarihi yalnızca acılarla dolu değil. Persepolis'in görkemi, Şiraz'ın şiiri, İsfahan'ın kubbeleri. Bu topraklar bir zamanlar bilimin ve sanatın kalbiydi. Rejim ne kadar bastırsa da bu köklü geçmiş her köşeden sızıyor. Her camide, her taşta, her hikayede. İran halkı o geçmişi unutmuyor, unutturulmuyor. İran'da din halk için hem bir inanç hem de bir sınav. Dindar olanlar bile rejimden rahatsız. Çünkü İslam adalet için vardır, baskı için değil. Ve İranlılar bunu biliyor. Dinle yönetilen bir devletin dine zarar verdiğini düşünüyorlar. Bu yüzden dini özgürlük talebi de laiklik talebi kadar güçlü. İranlı kadınların başkaldırısı sadece başörtüsüyle ilgili değil. O sadece sembol. Asıl mesele eşitlik, hak, sesini duyurabilmek. Genç kızlar okullarda sessizce protesto yapıyor, erkek öğrenciler onlara destek oluyor. Toplumun en derininden gelen bu mücadele rejimi en çok korkutan şey. Çünkü kadın ayağa kalkarsa hiçbir şey eskisi gibi kalmaz. Ve belki de en dikkat çekici gerçek şu: İranlıların çoğu halk olarak dünyanın en misafirperver, en nazik topluluklarından biri. Dışarıdan bakıldığında katı, kapalı gibi görünen bu halk, evine gelen yabancıya çay, yemek ve hikaye sunar. Çünkü rejim ne kadar sertse halk da o kadar sıcak ve yumuşaktır. Gerçek İran'ı tanımak propagandanın ötesine geçmeyi gerektirir.
İran'da her şey bir çelişkidir. Sertlik ve zarafet, yasak ve hayal, korku ve umut. Ama o umut hiçbir zaman tam anlamıyla kaybolmaz. Her kuşak bir öncekinden daha cesur geliyor. Ve bir gün İran'ın karanlık gecesini delip geçen sabah mutlaka doğacak. Bu ülke sadece acıların değil, değişimin de adresi olabilir. İran sadece içeride değil, dışarıda da büyük bir mücadele veriyor. Batı ile olan ilişkileri yıllardır diken üstünde. Nükleer programı yüzünden uygulanan ağır yaptırımlar halkı doğrudan etkiliyor. Ekonomik kriz büyürken yöneticiler tehdit diliyle dünyaya rest çekiyor. Ama bu gerilimlerin faturası her zaman sıradan halka kesiliyor. İranlılar hem içeride rejimle hem dışarıda izolasyonla savaşıyor. Nükleer anlaşmalar sürekli imzalanıp iptal ediliyor. Bir gün umut var deniyor, ertesi gün yine yaptırımlar başlıyor. Batı, İran halkını rejimden ayırt edemiyor. Ama gerçek şu ki, İran halkı bu politikaların çoğuna karşı. Onlar sadece yaşamaya, nefes almaya çalışıyor. Politik bir kriz değil, insani bir çığlık var ortada. Ama bu çığlık çoğu zaman dünya medyasının radarına takılmıyor. İran'ın bir de görünmeyen gücü var. Diaspora. Milyonlarca İranlı yurt dışında yaşıyor. Amerika, Almanya, Kanada, Türkiye, her biri İran'ın hem geçmişini hem geleceğini taşıyor. Mühendisler, sanatçılar, bilim insanları kendi halkları için dünyada iz bırakmaya çalışıyor. Diasporadaki İranlılar hem umut hem destek kaynağı olmuş durumda. Çünkü özgürlük bazen ülke dışında büyüyen bir fikir haline gelir. Sosyal medyada başlayan kampanyalar, yer altında yayılan müzikler, sürgünde çekilen filmler, İranlılar artık her yerde. Sınırlar onları durduramıyor. Mahsa Amini'nin ardından başlayan protestolar sadece İran'ı değil dünyayı sarstı. Kadınlar saçlarını keserek dayanışma gösterdi. Bu bir coğrafi değil, küresel bir özgürlük çağrısına dönüştü. İran halkı yalnız değil, dünya artık onları daha çok duyuyor. Bugün İran'da birçok genç ya devrim ya sürgün ikilemiyle yaşıyor. Ya savaşacaklar ya da gidecekler. Ama kalanlar da, gitmeyi seçenler de aynı umudu taşıyor. Bir gün özgür bir İran'da yaşamak. Çünkü değişim artık bir ihtimal değil, bir gereklilik. Baskı rejimleri sonsuza kadar sürmez. Her şeyin bir sonu, her zulmün bir sabahı olur. İran'ın en büyük gücü kültürüdür. Şiirleriyle, mutfağıyla, mimarisiyle hala nefes alıyor. Bu rejim geçici ama İran halkının hayal gücü, sesi ve iradesi kalıcı. Hangi iktidar yıkabilir Hafız'ın mısralarını, Mevlana'nın aşkını? Hangi duvar susturabilir bir annenin çığlığını? İran o derin medeniyetle yeniden yükselecek. Ve o zaman sadece İran değil, tüm dünya kazanacak.
Bu video sadece İran'ın bugünkü halini değil, aynı zamanda onun potansiyelini anlatıyor. Çünkü İran ne sadece bir kriz ülkesidir, ne de sadece karanlık bir haber başlığı. İran, direnişin, sanatın, umudun ülkesidir ve o umut bir gün rejimleri devirecek kadar büyüyecektir. O gün geldiğinde tarihin en kalabalık alkışı bu topraklarda yükselecek. İran halkı özgürlüğünü sadece istemiyor, hak ediyor. Bu videoda İran'ı anlattık ama aslında insanı anlattık. Kırılan umutları, bastırılan hayalleri ama aynı zamanda hiç tükenmeyen direnci ve inancı. Eğer bu duygular sana geçtiyse o zaman bu videonun amacı yerine ulaştı demektir. Kanala abone olmayı ve yorumlarla sesini bizimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Unutma, sessizlik bazen çığlıktan daha derindir.